Evet. Karın altı her zaman sıfırın üstünde olur sıcaklık. Evet, Leonarditimizi de döktük. Tamam, dikim tamam. Birkaç tane de burada var dikilecek. Günde 50 tane, 100 tane yapıyoruz. Arkadaşlar merhaba, iyi günler. Mersin Toroslar Beşiktaş mevkiindeyiz. Bahçeye geldik. Burada bir bahçe var. Burada 1000 tane fidan var. Chandler geneli. Buraya fidan, burada içinde bazı kurumuş fidanlar vardı. Onları dikmeye geldik. Burada biraz kar fazlaymış. 15-20 santim var. Ama yine de biraz yarısını diktik. Şu an dikiyoruz. Fidanımız bu. 2,5-3 metre. Mavi sertifikalı. Bunlar dikiliyor. Dikimi kolay olur. Karlı olduğu zaman don yok. Yani kar zaten sıfırdır. Sıfırın altında bu karın altı daha sıcak olur. Şu an bunu diktik. Üzerine kar attık. Bu aralarda bazıları kurumuş. Onları diktik. Tahminim 15-20 derece var sıcak. Gübre, katı solucan var. Leonardit var. Bunu da diktik. Boyanacak. Böyle eksiklikleri dikiyoruz. Bunu diktik. Bunu.
Zaten bu bölgede başka yapılacak iş yok bugünler. Fidan dikimine uygun. Doğa fidan dikimine uygun. Bu mevsimler orman ağaçları dikimi için çok uygun. Katran olsun, sedir olsun. Orman ağacı kendiliğinden çıkmış. Yani bu mevsim orman ağacı dikimi için çok uygun bir zaman. Doğa elverişli dikime. Hemen altımızda köy var. Köy burada. Evet, köyü buradan bir resmini çekelim. Evet, hemen burası kar. Hemen güney kısmı erimiş. Hemen altımızda köy. Şurası gölet.
Güzel ya buralar. O zaman buralar deşilebilir. Derinlik ne kadar? Oradan 50 metre bayağı aşağı in.
Hemen şurası Aslanköy.
Ben o yukarıdan tahmini
Hava bugün çok iyi.
20-30 metre aşağı.
Kardeşim, bir arkadaş var Susanoğlu'nda. Arkadaş telefonla suyun yerini gösteriyor. Yani telefonla hareket ediyor. Burada diyor 120 metre, 150 metre, 10 metre su var diyor bir arkadaş. Ali Dayıcık adında su uzmanı. Yer altındaki suyu bilen bir kişi. Ne kadar doğru göreceğiz. Evet, şu an telefonla gezdiriyor kardeşimi. Nerede su olduğunu, kaç metrede olduğunu Susanoğlu'ndan, yani Mersin'in bir köyü. Aramız nereden baksan 150 kilometre. 150 kilometreden suyun nerede olduğunu tarif ediyor. Ve çıkmadığı zaman diyor Bütün masraflar benim diyor. Yani iş makinasının masrafı da. Bu kadar garanti veren biri. Evet, şu
Yok yok, bura yol yol. Burada boru yok.
tavuk çitliği var orada. Büyük baş.
Az önce boruya bak.